Herkese merhaba. Bugün sizler için çok basit bir yüzey aplikasyonu hazırladım. Kendi modellediğimiz bir yüzey geometrisini panellere böleceğiz. Aslında hacimsel paneller yapacağız. Aslında çok basit bir script bu. Ancak bazı teknik konulara da değineceğim. Bunun dışında eğer haberiniz olmadıysa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Şu an Ocak ayında bir webinar serisi organize ettim. dört saatlik paket bir program eğitimi. İçinde aslında bir sürü script ve bilgi olacak ve Grasshopper'ın e, temel bilgilerini öğrenebileceksiniz. E, belki bulunduğunuz üniversitede parametrik tasarım eğitimi verilmiyor olabilir ya da e, böyle bir eğitime erişiminiz olmayabilir. Aslında online mecralardan bu eğitimi almanız sizin için e, daha kolay olacak. E, bu yüzden ben de bir eğitim paketi hazırlamayı e, düşündüm. E, benzer paketleri daha sonra e, eğitim paketi olarak videolar halinde de hazırlayacağım. Ancak e, şu an aslında sizlere erişebilmemin ve sizlere ihtiyacınız olan bilgileri verebilmem için hazırladığım bir eğitim seti bu. Onunla ilgili belki Instagram hesabından haberiniz olmuştur. Buradan da tekrar paylaşayım. Online kayıt olmanız gerekiyor. Kayıtlar da bu cuma bitiyor. Şu an çok fazla talep var. O yüzden gruplar gruplar organize edebilmem için ben de size tekrardan hatırlatmak isterim bu Türkçe video ile birlikte. Bu videonun altına da bir link koyacağım. Ee, tekrar oradan e, takip edebilirsiniz. E, eğitim setiyle ilgileniyorsanız e, katılmanızı tavsiye ederim. Bütün Grasshopper temel bilgilerini öğrenebileceğiniz bir eğitim olacak. E, bugünkü e, script'e gelecek olursak aslında basit bir yüzey aplikasyonu demiştim. E, onunla ilgili e, istiyorsanız hep beraber tekrar bir e, kendimizi e, script'e verelim. E, bunu aslında baştan yapmak istiyorum sizin sizlerle beraber. O yüzden bunu da sileceğim. E, aslında başlangıcı çok e, basit e, bir e, script. E, iki tane farklı curve yaratacağız. Burada birkaç tane örneğini yaratmıştım ancak tekrar beraber yapalım. E, İstediğiniz şekilde iki boyutlu bir curve yaratalım. Daha sonra bir tane daha bir curve daha yaratalım. Daha sonra ise buraya bir tane arc modelleyeceğim. O arc'ı da aslında şöyle modelleyebiliriz. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Bir tane aslında input yüzeyi yaratmaya çalıştığımız şey. Scriptimiz için kullanacağımız bir yüzey olacak. Bunu da bu curve'lere birleştiriyorum. Bunların topolojileriyle oynayabiliriz e, tabii ki istediğiniz gibi. Sweep iki komutunu kullanarak birinci e, Rail ve ikinci rail'i seçiyorum. Daha sonra da bir tekil kesit seçiyorum. Aslında böyle bir yüzey elde ettim. Bu herhangi bir yüzeyde olabilir. Şimdi Grasshopper'a gelecek olursak Grasshopper'da ilk yapacağımız şey bu yüzeyi yüklemek olacak. Bunu da yüklemek için bir surface komponenti yaratıyorum. Set one surface deyip yüzeyimizi yükledikten sonra aslında yüzeyle işimiz, e, curve'lerle işimiz bitiyor. Şimdi yüzeye bakacağız. E, yapmak istediğim şey basitçe bir kare panel yaratmak. Bunun için de Grasshopper'ın isotrim fonksiyonunu kullanıyoruz. Bununla birlikte de e, yüzeyi e, parçalara bölen divide domain e, square'ı kullanıyoruz. Bu e, aslında yüzey parametresini alıp U ve V e, dilimlerinde belirli aralıklarla bölmemize e, yarıyor. Bunu da bu şekilde bağladığım zaman elime aslında on onluk bir yüzeyde grid geliyor. Tabii e, yüzeyin e, x aksı boyunca uzunluğu çok daha fazla. O yüzden bu rakamlarla biraz daha oynayabiliriz. Mesela x aksı boyunca e, bölünmesini birazcık daha arttırabiliriz. E, yirmiye on, iki yüz tane panel yarattık şu an. Yüzeyimizi gizleyelim. Şimdi yapmak istediğim ilk etapta e, burada bir e, kare elde etmek. Yani kare bir panel elde etmek. Zaten bir e, yüzey var gördüğünüz gibi. E, aslında burada bir kare nasıl elde edebiliriz? İlk önce e, extract aslında wireframe dediğimizde e, boundary representation wireframe, yani bütün buradaki e, yüzey parçalarının e, tarifleyen curve'leri e, elde edebiliriz. Daha sonra bunları join ederek birleştirebiliriz. Bunu birleştirdikten sonra da aslında merkez noktalarını seçebiliriz. Yani merkez noktaları, pardon, yüzeyde yapacağımız bir işlem bu. Merkez noktalarını seçerek bu curve'leri aslında biraz küçültebiliyoruz. Mesela bu curve'leri seçip bu centroid'larda küçültmeyi istediğimizi düşünelim. Şimdi de burada bir ufak bir trick var. Yani bir bilmemiz gereken bir konu var. O da curve'ler burada tek bir listede değil. Aslında çok parçalı bir listede. Buradaki nokta nokta bağlantısından da bunu görebiliyoruz. Bunu düzeltmenin iki yolu var. Ya burada flatten deyip bunu bir tekil bir listeye indirgeyeceğiz ya da centroid'leri graft deyip parçalayacağız. Yani tek parçalı liste yapacağız. İkisini tercih edebilirsiniz. Flatten dediğimiz zaman gördüğünüz gibi burada bir number slider'la kontrol edebildiğim yüzeyde paneller var ve bunların büyüklükleriyle şu an oynayabiliyoruz. Ee, basitçe bu ikisini nasıl birleştiriyorum? Mesela bir V fon- fonksiyonu yaratıp dışarıdaki geometri ile içerideki geometriyi birbirine bağladım. Birer liste yaratabilirim. Bunları birleştirmek için de aslında burada flatten yaptık ama flatten yapmasaydık, mesela bu grafted kalsaydı, centroid'leri graft yapsaydık, o zaman e, otomatik olarak View'e de buradan graft data geldiği için E, View'in birleşimleri ikişerli listeler oluyor. Yani buradaki bütün panelleri yaratabileceğimiz listeler oluyor. Daha sonra da yapacağım tek şey bunu bir e, loft'la bağlayarak aslında yüzey panellerini elde etmek olacak. E, tabii size gösterdiğim egzersiz dosyasında bu daha hacimsel bir şeydi. Onu yapmak da çok kolay. Bu, e, bu parçayı yaratabildiyseniz bundan sonrası için de çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Mesela offset e, surface deyip input yüzeyimizin bir offset'ini yaratsak, mesela offset'i eksi iki ve iki aralığında bir offsetle belirleyip bunu da birazcık parametrelerini değiştirsek, mesela şöyle bir şey yapsak, biraz hacim vermeye çalışıyorum panellerime. Ee, daha sonra aslında divide domain'i de ve subsurface'ı da buraya kopyalayarak bu yeni offset surface'ı da e, parçalara ayırabiliriz. Bunu yaptıktan sonra aslında istediğim küçük parçanın içeride olması, büyük parçanın da profilini kullanmak. Yani küçük parçaları içerideki subsetlerde yaratmak. Bunun için de buradaki subsurface yerine aslında bunları kullanmam gerekiyor. Yani buradaki parçalamayı yukarı alacağım. Bunu mesela bir disabled diyelim. İçerideki yüzeyleri e, elde ettikten sonra dışarıdaki yüzeylerde de mesela wireframe'ler e, elde edelim. Bunlar da e, bu geometriler olsun. Yani içerideki geometriyi dışarıdaki geometriyi bağladığımızı düşünelim. Buradaki join yerine dışarıdaki profili alıyorum. İçeridekini de scaled, yani küçültülmüş versiyonunu alıyorum ve bu şekilde böyle hacimlerimi de elde edebiliyorum. Şu an buna da bakalım. Böyle bir hacimsel bir model oldu. Şimdi tabii yüzeyin offset değeri buradaki kalınlığımızı kontrol ediyor. Yani ben buradaki offset değerini azaltırsam yüzey kalınlığı da, yani panellerin kalınlıkları da değişecek. Bir trick daha göstereyim. Mesela bunların yanları şu an boş. Ancak onları da belki buradaki view'e katabiliriz. Bunu katmak için de dışarıdaki panelin profili var. İçerideki panelin profili de burada. Mesela scaled versiyonuna gittikten sonra içerideki panelin profiline de loft'u bağlayabiliriz. O zaman buraya bir view fonksiyonu daha ekleyip içerideki join'i de bu listeye eklesem ve daha sonra Manage Integer Collection'a gelerek buradaki bağlantıların nasıl olacağını bir parametre daha ekleyebiliriz. Mesela sıfır, bir, iki dediğim zaman sıfırdan bir data alıyor. Birden bir data, data alıyor, ikiden bir data alıyor. O zaman da buradaki bütün e, e, hazırladığımız geometri parçaları birbirine bağlanmış oluyorlar listede. Yani View'in sonucunda bunları üçerli bir listeye koymuş oluyoruz. En son loft'ta da e, şu an tabii gördüğünüz gibi aslında elastik bir e, bağlantı yapıyor. Yani bunu bake edip geometriye bakacak olursak elimizdeki geometri e, biraz bombeli.
Böyle bir geometri. Bunu, bunu da kullanmak isteyebilirsiniz e, tabii ki de. E, ancak yapmak istediğim tek şey sağ tıklayıp burada aslında Loft Options'dan Closed Loft'ı seçmek. Çünkü ben bunun kapalı bir panel olmasını istiyorum. Bir de Loft opsiyonlarında bunu straight yapmak. Bunları yaptıktan sonra elimize gelen e, panel geometrilerine bir daha bakalım. Burada mesela bake diyelim. Tekrar bunlara. Bake dediğimiz zaman e, kapalı paneller olacak her biri. E, nasıl oluyor bu? üç tane aslında buradaki panelin yaratılması için üç tane panel kullanıyoruz. üç tane geometri kullanıyoruz. Bir tane dışta profil var. İçeride scaled, küçültülmüş profil var. Onun boundary'si var. Onun sınırı var. Bu üçünü bir listeye e, sırayla koyuyorum. Yani dışarıdaki profilden içeridekine gidiyor. Sonra içeridekinin e, wireframe'ine gidiyor. En sonunda dışarıya closed loft dediğim için kapanıyor. Ve bu şekilde e, kapalı bir panel elde edebiliyoruz. E, e, aslında e, buna benzer bir örneği webinarda da göstereceğim. Tekrar e, hatırlatayım bu vesileyle. E, eğer e, bu tarz fundamental, yani temel Grasshopper bilgileriyle ilgileniyorsanız buradaki e, terminolojilerin detaylı açıklanması ya da nasıl çalıştığı, çalışma prensipleriyle ilgili e, detaylı bilgileri eğitim e, seminerinde görebileceksiniz. E, onunla ilgili de linki e, bu videonun altına bırakacağım. E, dediğim gibi e, videonun başında sizlere söylediğim gibi kayıtlar Cuma gününe kadar devam edecek. yirmi iki Ocak'a kadar vaktiniz var. Linki kullanarak kayıt olabilirsiniz. E, hepinizi e, eğitim seminerinde görmek dileğiyle e, kendinize iyi bakın.